Çık elimden korkunç leke. Çık. Bir, iki. Öyleyse yapma vakti geldi. Cehennem ne karanlıkmış. Yazık size efendim. Yazık. Hem askersiniz hem korkuyorsunuz. Ne diye korkuyorsunuz ki bilinmesinden? Kimin haddine bizden hesap sormak? Bir ihtiyardan bu kadar çok kan akacağı kimin aklına gelebilirdi ki? Fif Bey'in bir karısı vardı. Sahi nerede o şimdi? Yeter artık Haşmetlim, yeter! Her şeyi mahvediyorsunuz korkularınızla. İşte hala kokuyor ellerim. Arabistan'ın bütün güzel kokuları gelse bu ufacık elin kokusunu alamaz. Hadi ellerinizi yıkayın, gecelerinizi giyin. Sapsarı kesilmeyin böyle. Banko öldü diyorum, gömüldü. Mezarından kalkamaz ya. Lütfen yatağa artık. Kapılar vuruluyor. Olan oldu. Hadi artık yatağa. Yatağa.